Evet, geçen hafta biliyorsunuz Türk futbolunun kurtuluşunda sevgiden bahsetmiştik. Sevgi olmazsa bu işi başaramayız. Hep birlikte birbirimizi seveceğiz, kenetleneceğiz demiştik. Ve yöneticilerden, yönetmekten bahsetmiştik bu hafta için. İkinci bölümümüzde bunu konuşacağız. Yani Türk futbolunu yönetenler, ülkemizi yönetenler, sporumuzu yönetenler, kulüplerimizi yönetenler, yani yöneticiler. En üst seviyedeki, en üst seviyedeki karizmatik insanlar, büyük iş adamları, büyük kapitalleri olan zengin iş adamları. Bunlardan bahsedeceğiz. Eskiden öyle miydi? Süleyman abi, Süleyman Seba nur içinde yatsın. Onunla bir fiil on on beş yıl birlikteydim. Gazetecilik dönemimin. Hatta eksik söyledim yirmi yıl olabilir. Futbolculuk bir dönemim oldu kısa. Süleyman abiyle birlikteydik. Ah ah, nerede o güzel yöneticiler? Hani derlerdi ya Süleyman abi bakkal defteriyle Beşiktaş'ı yönetiyor diye o zamanlar. Ya o bakkal defteri ne kadar kıymetli bir deftermiş. Şimdi o defterleri özlüyoruz. Onunla fevkalade bir Beşiktaş yarattı. Fevkalade bir Beşiktaş yöneticiydi. Sevgi dolu bir Beşiktaşlıydı. Bunu başardı. Fener'de de keza. Galatasaray'da da çok önemli isimlerimiz vardı. Müthiş başkanlıklar yaptılar bunlar. Hepsi. Hepsini de anıyoruz buradan. İşte o yöneticileri şimdi özlüyoruz. Şimdi yöneticiler canlıya döndü. Para. Para koyuyorum. yüz milyon euro. E geri alıyorsun ya. yetmiş milyon euro. Yalan söylüyorsun. Hibe ediyorum. Ya hibe ediyorsun. Buradan futbolcuları getiriyorsun. Oradan çalıyorsun, çırpıyorsun. Neyi hibe ediyorsun? Ben vallahi öyle çok da hani sizi kandırmasın arkadaşlar. Böyle gelip de atıp tutuyorlar ya. Hibe ediyoruz, hibe ediyoruz. Bunların çoğunu vergilerden düşüyorlar. Ey güzel taraftarımız, ey güzel vatandaşımız. Siz bunlara kanmayın. Bu arkadaşlar paraları sokuyor bu kulüplere. Ama neyi sokamıyorlar? Futbol aklını. Futbol aklını sokamıyorlar. Doğru mu? Şimdi bakın bugün Ali Sami futbol aklını sokmuş. Süleyman Sebalar. Doğru mu? Dön burada Faruk Sürenler. Yani daha neleri sayalım ki size? E dön onursal başkanlık yapıyor şimdi Ali Şenler, Aziz Yıldırımlar. Bunlar da bu kulüpleri yönetmişler. Ama ömürlerini, hayatlarını vermişler. Kendileri şimdiki yöneticilerimizin bir kısmının bu iyi niyetli olduğuna inanıyorum. Ama çoğunun da art niyetli olduğunu biliyorum. Ve bizi kullanıyorlar. Futbolumuzu kullanıyorlar. İyi yönetemiyorlar. Para. Verme para. Zengin başkan istemeyin arkadaşlar. Yanlış yapıyorsunuz. Futbolu bilen, futbolu yaşayan, o ruhu yaşayan, namus, dürüst, başarıya gidebilecek yolu futbolun üstünden götürebilecek insanları seçin, kulüplerin başına koyun. Yani sizler alıyorsunuz, getiriyorsunuz bize iş adamları. Bunlar da olsun. Karşı değiliz. Hepsi olsun. Tabii ki para da koyulsun ama bunu Neticede normal ve düzgün kullanmak lazım. Kullanamayınca ne oluyor? Kulüplerimiz bugün batıyor. İşi bilmiyorlar. Bu kadar transfer ne? Yüzlerce menajerlik şirketleriyle anlaşıyorlar. Ben bu işleri hiç aklım sır, akıl sır ermiyor. Bir kulübün bir felsefesi olur. Beşiktaş'ın, Fener'in, Galatasaray'ın, Trabzon'un, diğer takımlarda her kulübün bir felsefesi vardır. Mesela Arsenal'ın Arsenal'ın Avrupa'da bir felsefesi vardır. Yıllarca Arsene Wenger hocalık yapmış bir felsefe vardır. Liverpool'un vardır, Manchester, Bayern Münih. Bizim takımlarımız yüz küsur yıllık takımlar, felsefeleri var. Ne zaman rotaları şaşıyor? Batıyorlar. Ve battık. Şu anda Türk futbolu battı. Bu yönetenler yaptı bunu. Bunlara imkan tanıyan taraftarlara, bak burada taraftarlar en masum taraf. Ama o kongre üyeleri de çok büyük hata yaptı. Seçimlerini hep yanlış kullandılar. Böyle bir şey olur mu ya? Türk futbolunu eğer iyi yönetmezseniz federasyonlar, federasyona gelen başkanlar, federasyon yöneticileri Türk futbolunu bilmeden yönettiler. Böyle olmaz. Yöneticiler, politika. Politika Türkiye'nin her yerinde var. Politika da olsun. Çünkü sonunda ona gidiyorsunuz. Maliye Bakanı'na gidiyorsunuz. Cumhurbaşkanı'na çıkıyorsunuz. Oraya çıkıyorsunuz. İcazet istiyorsunuz haliyle. Bunları istiyorsunuz. E bunlar olsun. Tamam, bunları istiyorsunuz. Ama işlemde, yani çalışmada, üründe bunları kullanmayın arkadaş. Herkes gelsin. Herkes Fenerli, Beşiktaşlı, Galatasaraylı, Trabzonlu olsun politikacılarımız. Tabii ki onlar da, biz futbol içinde herkes olsun. Ayrımcılık yok, ayrıştırmıyoruz. Ama bu işlerin de bir sınırı olsun. Bunu yapmayın. Yani bu kadar politika seçim uğruna, yani seçim kazanmak uğruna kulüplere girilmez. O ya bunlar hep sıkıntı yarattı. Ya biraz bağımsız olun. Türk futbolunu rahat bıraksın herkes. Bu futbol bizim ya arkadaş. Bu gemi batarsa Titanic gibi biliyorsunuz. Herkes battı. Hepimiz batarız. Bu gemi yüzerse, limana yanaşırsa hep birlikte güle oynaya çıkarız. Niye? E gelecekte bizim çoluk çocuk var, onlara miras bırakacağız yani. Neyin mirasını bırakacağız? Merak ediyorsunuz, iyi yönetilmiyor. E iyi yönetin arkadaş. Elinizde imkan var ya. Ya niye yönetmiyorsun? Teknolojiyi de soktuk işin içine. İyi yönet kardeşim. Düzgün işler yapın. İyi ağda, iyi hakemler yetiştirin. E bunları yapın. Her türlü imkan var. Devlet, millet, herkes de bunu tanıyor. İyi yönetin kardeşim. Federasyon kurulu, tahkimler, disiplinler. Bunları iyi yapın. Bunları iyi yönetin. İyi insanları seçin. İyi insanlar, kaliteli, bu işi bilen, futbolda anlayan insanları getirin bu işlerin başına. Yani bir hatırla, bir kart vizitle, bir peçeteyle, bir reçeteyle bu iş olmaz. Sonra hepimiz hasta oluruz. Reçeteleri yanlış yazıyorsunuz yıllarca Türk futbolunda. Doğru yazın. Doğru ilaçlar verin ki bu futbolumuz ayağa kalksın. Bu futbolu nasıl kurtaracağız? Bir kısım yöneticileri gene tenzih ediyorum. Büyük bir kısım yöneticilerin de sıkıntılı olduğunu söylemek zorundayım. Kulüplerimizi, futbolumuzu kendi şahsi ve menfaat çıkarları için kullanıyorlar. Normalde bir tanesi bakanın yanına çıkamaz. Ama kulüp başkanı, Beşiktaş kulüp başkanı, Fener, Galatasaray, Trabzon, şak özel kalem alıyorlar. Trabzonspor başkanımız, Beşiktaş, Fener, Galatasaray sizi ziyarete gelecek bakanım. Ne demek, kapılar açılıyor. Kapılar başka yerlere de açılıyor.
Futbol sevgisi, futbol aşkı, kulüp başkanları. Bizleri aldatmayın. Taraftarı özellikle aldatmayın. Kongre üyelerini kandırıyorsunuz da biz halkı kandıramazsınız.